Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ve Beşiktaş'ın girişimde bulunduğu oyuncular Arnautovic bir tanesi, bir diğer isim de Seferovic. Onlarla ilgili de bilgileri sizlerle paylaşalım. Ekrana geliyor. Sırasıyla paylaşacağız sizlerle. İlk olarak ekrana Arnautovic'in performansı geliyor. Arnautovic'in bu lig performansı. Marko Arnautovic Avusturya milli takımının da santrforu aynı zamanda. 33 maçta forma giydi. 14 gol attı Serie A'da geçtiğimiz sezon ve bir asist yaptı değerli izleyiciler. Bunun yanı sıra bir de İtalya Kupası'nda attığı gol var. Geçtiğimiz sezon 34 resmi maçta 15 golle mücadele etti Marko Arnautovic. 1.92 boyunda, 33 yaşında, halihazırda halen Avusturya milli takımının da santrforu olduğunu söyleyelim. Uzun yıllar Bundesliga'da Werder Bremen forması giydi 3 sezon boyunca. Daha öncesinde Twente dönemi var. Twente'de gösterdiği performansla birlikte Inter'e transfer yapmıştı. Ardından Inter'de beklentileri karşılamadı. Fazla forma şansı bulamadı 2009-2010'da ve sonrasında bir sonraki dönemde Werder Bremen'e transfer oldu Marko Arnautovic ve burada iyi performans gösterdikten sonra da transferi Premier Lig'e Stoke City'ye yaptı. Stoke City'de daha sonra West Ham United'a geçti. West Ham United'da iki sezonunda da oynadığı resmi maçlarda 11'er gol kaydetti. 2017-2018 11 gol 8 asist. 2018-2019 11 gol 4 asist. İyi performans ortaya koydu. West Ham United taraftarı kendisini fazlasıyla seviyordu. Adından çok söz ettiren bir isim. Tarz olarak da Zlatan İbrahimovic'e çok benzeten oluyor kendisini. Hem fiziksel özellikleri itibariyle biraz da aslında onun gibi de olmaya çalıştığını daha önce bir röportajında söylemişti. Beğendiğini söylemişti daha doğrusu, düzelteyim ifadeyi. Sonra Çin'e transfer oluyor Arnautovic ve daha sonra da geçtiğimiz sezon başında Bologna'ya transfer oldu ve Serie A'da 33 yaşındaki Arnautovic 14 golle sezonu noktaladı. Resmi maçlarda 15 gol, 1 asistle mücadele etti ve milli takımda da halen forma giyen bir isim olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler. Dünya Kupası elemelerinde de grup aşamasında 5 gol, 2 asistle mücadele ettiğini şu anda önüme açıp baktığımda görüyorum Marko Arnautovic'in. Ve 2020 Avrupa Şampiyonası'nda da forma giydi. Orada da Avusturya-Makedonya mücadelesinde bir gol olduğunu söyleyelim. Bir diğer gündemdeki oyuncu yaş itibariyle biraz daha genç, sol ayaklı bir isim. O da Haris Seferovic, İsviçre milli takımının santrforu. 30 yaşında, Benfica'da forma giyen bir isim. Bu arada hem Arnautovic'in hem Seferovic'in kulüpleriyle şu anda resmi olarak mukavelesi devam ediyor değerli izleyiciler. Haris Seferovic de geçtiğimiz sezon ligde 10 maçta forma giydi, 3 gol, 2 asistle mücadele etti ve bu 10 maçın sadece 4'ünde 11'de başladığını söyleyelim Haris Seferovic'in. Oysa daha önceki sezonlarda çok üst düzey performanslar ortaya koymuştu. 2020-2021 sezonunda 48 resmi müsabakada 26 gol 7 asistle mücadele etti Benfica'da ve 2018-2019'da iki sezon daha öncesinde 51 resmi müsabakada 27 gol 5 asistle mücadele etti. Daha öncesinde 3 sezon Eintracht Frankfurt'u var ve Frankfurt'tan önce bir sezonda Real Sociedad'la La Liga'da mücadele etmişti. İlk profesyonel çıkış yaptığı takımında Grasshoppers olduğunu söyleyelim. Daha sonra Fiorentina'ya gitti. Neuchâtel Xamax, Lecce, Fiorentina, Novara, Real Sociedad derken ardından aradığı takımı Almanya'da buldu. Frankfurt'ta 3 sezon ve Benfica'da 5 sezon istikrarlı şekilde 8 sezondur forma giydiğini söyleyelim. İsviçre milli takımının golcüsü Haris Seferovic 1.89 boyunda olduğunu belirtelim. Bakalım hangi golcüyle anlaşmaya varacak Beşiktaş? Weghorst mu? Sörloth mu? Seferovic mi? Arnautovic mi? Cenk Tosun ve Muleka'yı bu isimlerin biraz daha dışında bırakıyorum. Çünkü o isimler bu oyuncular arasındaki alternatifler değil. Bu isimlerden birinin yanına ayrıca alınması planlanan oyuncular olduğu için bu isimleri ayrıca bu şekilde değerlendirmek daha doğru olur.
Beşiktaş Kazımcan Karataş'ı transfer etti. Spor Toto Süper Lig'de gelecek sezon transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlılar, bir süredir gündemine aldığı Altay'ın genç futbolcusu Kazımcan Karataş transferini bitirdi. Kartal'ın önümüzdeki günlerde resmi açıklama yapması bekleniyor. Rıdvan Yılmaz'ın Frankfurt'a transferinin resmileşmesiyle birlikte siyah beyazlılar yerini Kazımcan ile dolduracak. Bu sezon Altay'da 23 resmi karşılaşmaya çıkan Kazımcan Karataş gol atamazken 2 asist katkısında bulundu. Beşiktaş Emre Bilgin ile yeni sözleşme imzaladı. Beşiktaş, altyapısından yetişen profesyonel futbolcu Emre Bilgin ile yeni sözleşme imzaladı. İşte o açıklama. Kulübümüz, futbol akademimizden yetişen profesyonel futbolcumuz Emre Bilgin ile yeni sözleşme imzaladı. Beşiktaş Sportif Direktörümüz Ceyhun Kazancı, Nevzat Demir tesislerinde genç futbolcumuz Emre Bilgin'le bir araya geldi. Ceyhun Kazancı, kulübümüzle 3+1 yıllık sözleşme imzalayan Emre Bilgin'e yeni dönemde başarılar diledi. İtalyanlar duyurdu. Kartal'a Kamerunlu Dinamo Adrien Tameze. Siyah beyazlıların Hellas Verona forması giyen Kamerunlu orta saha oyuncusu Adrien Tameze'yi transfer etmek için harekete geçtiği kaydedildi. La Gazzetta dello Sport'tan derlediği habere göre, Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezon Igor Tudor'un çalıştırdığı Serie A ekiplerinden Hellas Verona'da forma giyen Adrien Tameze için girişimlerde bulunduğu belirtildi.
Yıldız isim, Verona formasıyla geçtiğimiz sezon başarılı bir performansa imza attı. Kamerunlu orta saha oyuncusu Tameze için siyah beyazlıların dışında Fiorentina, Napoli ve Monza kulüplerinin de transfer yarışında olduğu kaydedildi. Tameze ligde 38 maçın tamamında yer aldı. Kamerunlu yıldız 4 gol atıp 2 de asist yaptı. Adrien Tameze'nin güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Yıldız isim 2020 yazında Hellas Verona'ya 3,9 milyon euroya transfer olmuştu. 28 yaşındaki ön libero, orta sahanın hemen hemen her bölgesinde görev alabiliyor. Sağ ayağını kullanan oyuncu, Kamerun milli takımıyla hiç maça çıkmadı. Oyuncu bu sezon Serie A'da takımının oynadığı tüm maçlarda görev aldı. 4 gol ve 2 asist kaydetti. Kartal'ın Jackson Muleka teklifi belli oldu. Siyah beyazlılarda forvet pozisyonu için birçok isimle görüşmelerini sürdürürken, listeye Jackson Muleka eklenmişti. Siyah beyazlıların 22 yaşındaki Jackson Muleka için 3 milyon euro teklif ettiği aktarıldı. Belçika basınında yer alan habere göre, genç golcünün, kulübün kendisine karşı geçen sezonki tutumu nedeniyle kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği belirtildi. Standard Ligi'nin Muleka için bonservis beklentisinin ise 4-5 milyon euro olduğu kaydedildi. Belçika temsilcisinin bonservisten gelecek ücretin yarısını Muleka'ya aldığı Mazembe'ye ödeyeceği için bu rakamların üzerinde durduğu ifade edildi. Muleka, geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Kasımpaşa formasıyla ligde 14 maça çıktı. Genç futbolcu bu karşılaşmalarda 12 gol ve 4 asistlik bir performans ortaya koydu.